Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yine Toca Boca'da yeni bir video çekeceğiz. Cadılar evi yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Cadılar Bayramı vardı. Cadılar Bayramı vardı. Ve ben bu Cadılar Bayramı'nın olduğu için cadı evi niye yapmıyorum dedim. Yılbaşı evi yaptım ben ama size göstermeyeceğim. Yılbaşı geldiğinde göstereceğim. Onunla çok güzel videolar çekeceğim. Sonra Cadılar Bayramı evi niye yapmadım dedim. Şimdi onu yapıyorum. Evet arkadaşlar, abonemiz 33 olmuş. Yani bir kişi abone olmuş. Olsun, bir kişi de çok iyi ama lütfen arkadaşlar onu 40'a tamamlayalım. Lütfen. Şimdi şu şeyi benim silmek için bir tarafa koymamız lazım. Çünkü bazen parmağım basıyor ve gidiyor. Şimdi burası arkadaşlar Cadılar Bayramı evi olacak. Burada sadece Cadılar Bayramı'nda geleceğiz. Belki burada güzel bir korku hikayesi yapabiliriz. Ama nasıl olur bilmiyorum. Tamam. Şimdi ilk başta cadı evi için güzel bir duvar kağıdı bakalım. Var mı bilmiyorum. O yüzden bakacağım. Bu sanki oldu gibi ama böyle bir bakacağım. Sen orada bir kal tatlım. Evet arkadaşlar, bugün eve kendi evimize gidiyoruz. İşte o yüzden birazcık mutluyum. Arkadaşlar, ya da yok bir şey arkadaşlar. Şey diyecektim. Kromini evini mi yapsak diyecektim ama yok, kararımı yok, öyle yapmak istedim canım. Yok, evet, en uygun o. <clears throat> O duvar kağıdı daha iyiydi. Hem kuru kafa var ya. Biliyorsunuz ki cadılar kuru kafayı sever. Evet. Evet. Yeri de arkadaşlar beyaz yapacağım. Siyah yani güzel olmaz. Şöyle göstereyim. Hemen. Daha aklımda hiçbir fikir yok. Nasıl yapacağımı daha hiçbir fikrim yok. Burası arkadaşlar cadılar böyle oturma odaları falan olmayacak. Burası onların büyü odası olacak. Cadılar şey yani şeyler falan burada biliyorum.
Hı. Kazan. Tabii ki de. Sonra şuradan ben bunları alayım. Sonra bir şeyler yapacağım. Wink. Tay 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 tay. Tamam. Şimdi şu bunu alacağım ve buraya koyacağım iksirleri. Hı. Evet. Şimdi daha neler koyabilirim diye bakacağım. Cadılar Bayramı'nda bu güzel olur. Böyle oturuyorlarmış. Böyle oturma yeri olsun. Hı. Bir kere bakacağım ama masalara. Ay. Şeylere işte ya. Adını unuttum. Koltuklara. <clears throat> Şu ortada bir tane masa koyalım. Masa bu olabilir. Aynen, bu güzel oldu. Evet. Burası arkadaşlar. Neresi olsun? <gasps> Burada kapıyı aç. Kapıyı aç. Kocaman sinek var.
Video mahvoldu.
Yok, bir şey olmaz, önemli değil. Arkadaşlar, kocaman sinek. Ben balkona çekiyordum videoyu. Kocaman sinek geldi. Ay sinek değil, arı geldi. Ödüm koptu. Neyse. Burayı şimdi <laughs> bir daha yapacağım. Ay, bir daha yapacağım derken. Burası arkadaşlar ne olabilir ki ya? Tuvaletleri mi olsa acaba? Evet arkadaşlar, burası onların yerleri, burası olsun. Şey yapma iksir yerleri. Çünkü bulamadım başka bir yer. Aa, şimdi bakın, tabii ki de süslemeler. Cadılar Bayramı'nın olmazsa olmaz süslemeler tabii ki de. Şöyle cadıların en sevdiği şey. Her odaya örümcek ağı koyacağım.
Güzel burada olsun bu. Hı. Sonra tabii ki de bunlar hayaletler, mayaletler. Cadılar Bayramı için süsler <coughs> burada oluyor. Benim bildiğime göre. Şöyle orta bunu koyayım bir tane. Pa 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 pa. He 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 ya. Şöyle bakınıyorum, daha başka ne koyabilirim? Girişe şunlara mı koysak? Bir tane mavi koyayım. Çünkü şuraya şey koymuştum. Happy birthday, happy, happy birthday. <laughs> Arkadaşlar az önceki şeyim gerçekten çok komikti. Bu videoyu izlediğimde çok güleceğim. Ana bu böyleymiş kız. Ben bunu ilk defa böyle gördüm. Hı. Bir tane de şundan koyalım. Hı. Hmm. Hmm. Hala bakınıyorum. Bence bu şeyler çok tatlı ya. Bu hayalet bunlar. Ben çok tatlı buldum. Gerçekten arkadaşlar. Her odaya koyacağım. Cadımız iki tane olacak. Hı. Burası onun oturma yeri. Şuraya bir tane bitki koyalım. Şöyle birazcık solmuş bir çiçek. Cadıların sevdiği tür. Bir tane şöyle büyük koyacağım. Aha. Ama bunu eve değil. Bunu şöyle dışarıya bir yere koymak istiyorum.
Ya da yok ya, bu olmasın. <clears throat> Şurada daha büyük bir çiçek yok mu ya? Şunlar gibi. Kötü cadı çiçeği. <laughs> Bulamadık. Oo, aklıma çok güzel bir şey geldi. Zehirli sarmaşıklar olsun mu? Bence olsun. Arkadaşlar, bu videoyu izlediğinizde çok komik oldu bu video. Çok komik güleceksiniz biliyorum. Ama gülün yani, ben de çünkü bu videoyu bu arada ben çektiğim videoları arkadaşlar izliyorum. Komik olan yerleri bazı yerleri kesiyorum. Bazı yerleri kesmiyorum. Yani. Evet. Hı. Şöyle bir bakınayım ne koyabilirim diye. Aa, aklıma bir şey geldi. Şimdi şuraya bir tane ayna koyacağım. Şöyle bir tane ayna. İkişer tane. Bu onların televizyonlarıymış. Ve insanları buradan görebiliyorlarmış. Bence çok mantıklı. Hı. Oturma yerleri bu kadar. Bu şeyleri. Burası da odaları olsun bari. İkişer tane şöyle yapacağım. Sonra bu. Like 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 like. <laughs> Ya da yatakları şöyle olsun. Bir dakika. Yataklar böyle olsun. Şeyler de böyle olsun. Şunu da alalım.
Bir dakika. Tam böyle iyi ya. Bir dakika, ben bir yataklara gene bakacağım. Çünkü bu yataklar sanki olmadı gibi geliyor bana. Daha iyi bir yatak bakacağım. Daha da iyi bir yatak yok ki. Varmış arkadaşlar. Ay biz bunu nasıl görmedik? Daha doğrusu ben görmedim. <laughs> Tamam siz gidin gidin gidin. Ay. Harbiden bunlar daha güzel. İş. Tabii ki de arkadaşlar cadı olsalar bile kendilerine bakımlılar. Bunu yapmayacağım. Burada mıydı? Yok, buradaydı. Oh. Evet. Şöyle şeyler koyacağım. Bu değil ya. Başka vardı. Görmüştüm ben. Ben bir yerde gördüm ya. Böyle kötü şeyi, cadı şeyi. Hatta bunu arkadaşlar Wednesday evi yapmıştım ben bunu. Önceki şeyde. Tabletimde. Onu koymuştum ama bu muydu ki? Bu da çok büyük. <laughs> Bakayım gene. Çünkü duvarlar çok boş kalıyor o zaman. Aklıma daha güzel bir şey geldi. Evet. Evet. Tabii ki de şunlardan da olmalı yani. Evet, şimdi ışıklara gireceğim. Ve şöyle kötü cadı ışığı bulacağım.
Bu olur mu ki? Bir bakalım. Sen bir cepte kal bir kere, tamam mı? Tatlım benim. Tabii ki de cadılar ışık karanlıktan korkmazlar ama yani bir olur mu diye bir baktım. Oha. Ay çok güzeller. Ama yok ya. Ben bu şu bal kabağı kafayı daha çok sevdim. <laughs> Bal kafa kafayı. Bal kabağı kafayı. Evet. Seni silebiliriz. Şimdi saat bakacağım. Yani saat var mı diye. Çünkü koca niye saat olmasın? Bir tane saat vardı ya böyle uzun. Onu arıyorum. Böyle bir şey. Heh. Evet. Bir tane de buraya. Arkadaşlar yani şimdi cadı evlerine bu olmaz mı? Tabii ki de olur. Onu şuraya almıştık. Gel bakalım. Hı. Ama bir dakika arkadaşlar, aklıma bir şey daha geldi. Az önce şu aşağı indik ya. Bir şey geldi aklıma. Ay. Neyse bu kadar yeterli. Ama bir tek şöyle iki tane mum koyacağım.
Tuvaletteyim. Şu an gelemem. Burası da arkadaşlar. Babacığım şu an gelemem. İstemiyorum. Evet şimdi. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Boğazım acıdı. Niye ben de bilmedim, bilmiyorum. Tabii ki de evleri böyle. Şimdi şuradan bir tane de şöyle kötü bir, kötü ama arkadaş iyi değil. Ha, bu iyi ya. Hı. Bir de masa. Küçük bir masa. Ben ayrıntıları şu an çok fazla girmeyeceğim. Çünkü biz birazdan gideceğiz. Ben onları evde kendim koyarım. Hı. Şöyle yine süsler koyacağım. Evet. Hiç böyle şeyler koymadık. Evet. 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 Şu an arkadaşlar ayaktayım. Camın oradayım. Babaannemin arkadaşlar burada çok fazla köpek var. Burası ormanlık bir alan gibi. Ama çok fazla köpek var. O yüzden bazenleri kediler yedikleri bile oluyormuş. Zaten normalde köpeklerin doğasında varmış. Domuz falan burada böyle öyle şeyler yokmuş ama çakal, ayı gibi şeyler varmış ormanın içinde. Yani o yüzden tırsıyorum. Halı da koyalım. Bir şey olmaz.
Şimdi en son buraya ne yapacağım diye düşünüyorum. Artık ne yapacağım burayı bilmiyorum. Buraya böyle iskeletler koyacağım. Gelen insanları korkutmak için. Bence mantıklı. Evet. Şimdi başka ne koyabilirim? Şöyle cadı. Evet. Şöyle göstereyim. Şu hayatı birazcık daha şöyle yapayım. Şimdi ışıkları koyacağım. Evin artık kendi ışıkları da olmalı. Nasıl ışık koysam bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet, kızların evine ben nasıl koymuştum hiç hatırlamıyorum. Bence bu iyi ya. Çünkü çok da fazla karanlık olsun istemiyorum. Oynadığım zaman akşamları. Evet. Odalarına bir tane daha ışık koyacağım. Şimdi bir akşam yapacağım. Bakayım ev çok fazla karanlık oluyor mu? Hı. Böyle bakalım. Yok, karanlık olmuyor. İyi. Tamamdır. Evet. Zaten bunlar da parlıyor. Ama fazla sallanıyormuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.